Projeleri dinlediniz. Tabii çıta yükseliyor. Biz şimdi Bursa'nın diğer ilçelerini Nilüfer'in seviyesine getirelim diye mücadele edeceğiz. Ama Nilüfer daha farklı projelerle bir adım daha ileriye gitmiş olacak. Ben Turgay arkadaşımı kutluyorum. Gayet güzel projeler. Büyükşehir'in de tabii destekleri olacak. Özellikle Arasta'yı, burada çok net söylüyorum, Arasta'yı otuz bir Mart'tan itibaren hemen gündemimize alacağız. Nilüfer Belediyesi ile bir protokol yapıp bir an önce tamamlayıp kültürlerin menbaını ve barışın projesini Balkanlardan Kafkaslara barışın projesini orada gerçekleştirmiş olacağız. Bir an önce tamamlayacağız. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Evet, sevgili bakanım, milletvekillerimiz, Kemal abi eski yeni demeyeceğim, tüm milletvekillerimiz. Evet, il başkanlarımız, hem İYİ Parti hem Cumhuriyet Halk Partisi il başkanlarımız, yöneticilerimiz, ilçe başkanlarımız ve muhtarlarımız, aramızda yine meclis üyesi arkadaşlarımız var. Yeni meclis üyesi aday arkadaşlarımız var ve bugünün tabii önemi basın olduğu için basınımızın değerli emekçileri ve, ve basınımızın değerli mensupları var. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Evet, bugün burada tabii e, Nilüfer'in geleceğini şekillendirecek olan ve birlikte on beş yıl beraber çalıştığımız, omuz omuza çalıştığımız ve Nilüfer'i önemli bir noktaya, Türkiye'nin örnek ve lider konumuna getirdiğimiz arkadaşımızla birlikte bu projelerin daha iyiye doğru, Nilüfer'in bir adım daha ileriye doğru götürüleceğine kesinlikle inanıyorum. Bunu öncelikle belirtmek istiyorum. Burada tabii ki Nilüfer'in geldiği nokta önemli. Neden bunu söylüyorum? Şimdi bazıları da diyor ki ya beş tane hizmet sayın, on tane hizmet sayın, işte üç tane hizmet sayın. Arkadaşlar, gönül istemeyince göz görmezmiş. Çok net. Gönül istemeyince göz görmezmiş. Allah aşkına. Şimdi sana sorarlar. Derler ki insani gelişmişlik indeksine göre birçok kriteri var. Bu indekse göre önceki yıl altıncı sırada olan Nilüfer bu yıl beşinci sıraya yükseldi. Açın bir kriterlere bakın. Ondan sonra da deyin ki ya benim yönettiğim ilçe sıralamada var mı? Girebilmiş mi? Ya da liste dışında mı kalmış? Önce onu sorgulayacaksınız. Sonra diyeceksiniz ki Nilüfer'de ne var? Bir gez sokaklarını, Önce yaya öncelikli yollarından tutun da bisiklet yollarına, yüz altmış kilometre bisiklet yoluna, onları geçin sosyal alanlara, kültürel alanlara, sportif alanlara, yeşil alanlara, yine yaşlılar için, engelli bireyler için yapılan hizmetlere, çocukların yapmış olduğu parklara, çocukların mimarisini yaptığı parklara, gençlerin buluşma noktalarına daha say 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 bitmez. Onun için önce hani bir şeyi eleştirebilirsiniz, haklısınız. Onun da bu eleştiri de birbirimizin yüzüne bakamayacak düzeyde bir eleştiri olmaması lazım. Onun da sınırı var. Onun da ahlaki sınırı birbirimizin yüzüne bakabilecek düzeyde olması lazım. Bunu çok net söylüyorum. Onun için çok rahatız, çok iyi. İnanın zaten ben burada Turgay arkadaşımın nezdinde hakikaten Nilüferlilere bir kez daha her birine tek tek gönülden teşekkür ediyorum. Gönülden. Tüm dostlarıma, gönül dostlarıma buradan, tüm Bursa'daki gönül dostlarıma gönülden teşekkür ediyorum. Herkes sahada. Nilüferliler de sahada. Muhtarlarıma gerçekten hepsine tek tek gönülden teşekkür ediyorum. Çünkü Nilüferlilerle birlikte, muhtarlarımızla birlikte, çalışan arkadaşlarımızla birlikte Nilüfer'i buraya getirdik. Lider ve öncü kentse başkanından meclis üyesine, çalışanlarına, muhtarlarına, tüm yaşayanlarına kadar destekleri ve katkılarıyla oldu bu. Kolay olmadı. Kolay olmadı. Kolay da olmadığını da olmayacağını da biliyoruz. Ama şimdi bu projelerle bir tık daha yukarıya çıkacak. İşte şimdi bizim de hedefimiz çıkmış olduğumuz Büyükşehir Belediye Başkanlığı yolculuğunda inşallah otuz bir Mart'tan itibaren Bursa'nın gülümsemesini ve tüm Bursa'ya gülümsetecek hizmetlerin oluşacağı sürecin başlayacağını buradan çok net olarak söylemek istiyorum. Dedim ya, biz yirmi yıllık bir geçmişimiz var. Arkadaşımın da kardeşimin de on beş yıllık bir deneyimi var. Onun için biz hem Nilüfer'in sorunlarını hem de Bursa'nın tamamının sorunlarını bilen, güneyinden kuzeyine, doğusundan batısına tüm sorunları ve tüm alanlara hakim olan bir Bursa ve Bursalı olarak, Bursa'nın insanı olarak, onun için bunların çözümlerini de tek tek uygulayacak bir anlayışa sahibiz.
Onun için biz çok iyi gidiyoruz. Herkes bunu bile ama eleştirirken de yüzüme bakabile. Onun için onu belirtmek istedim ve tekrar başarılar diliyorum. İnanın otuz bir Mart'ta Nilüfer de gülümseyecek, Bursa da gülümseyecek. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.